Evet.
Ha?
İsterlerse alınsın. Aa, sana kendime sakladım.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, aa. Hemen arkadaşlar.
Ben Komikli Gaming T R'den Barkın.
Ben bana.
Kiminle oyun oynuyoruz?
Tabii ki de Barkın ve Baray'la.
Yani gerçi biz buna bir oyun diyemeyiz çünkü bu bir duyuru videosu.
Allah'ım. Yani ya bakın ya.
Hello my friends, it is F S Russia, and I feel like shit. I have been sick for the last two days, and to make it even worse, it's raining. But uh, I promised you all I would get this video, so please at the end, if you enjoy it, please rate the video. But uh, this is my R C car.
Ark, ark,
It is the R C X D, just like from Black Ops. Well, it is not the same model, but you get the idea. And uh,
ark, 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 ark.
I'm just fucking with you.
Seni unutur mu yapışır sana kanımca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerim yetmedi mi terk.
Ee, arkadaşlar bu akşam çekiliş var.
Ne çekiyoruz?
Ne çekiyoruz?
<laughs> Farkını çekiyoruz.
Bir tane R C X D.
Arkadaşlar ilk beş kişiye özel ilk beş silahımızı veriyoruz.
Ee, arkadaşlar kazanan ilk kişiye R C X D hediye ediyoruz.
Sponsoruma teşekkür ediyoruz.
Geri kalan kişilere
Admin ben de admin sen.
Birbirimizi kandırmayalım. Yalan konuşmayalım. İki yüzlülük yapmayalım.